Değerli izleyenler, emekliye ikinci güzel haber geldi. Evet, emekliler Mayıs'ta ikinci intibak zammını alacak. Evet, emekliler için bu ikinci güzel haber çok önemli ve çok mühim. Mayıs'ta ikinci intibaka ulaşılacak. İşte bu haber emekliye iyi geliyor. Çünkü emekli 1500 TL'lik zammı evet daha yeni aldı. Yani pardon, 1500 TL'ye varan maaş düzeyini 1000 TL alan emekli 1500 oldu. 1100 TL alan emekli 1500. 1200 TL alan emekli 1500. 1300 TL alan bir emekli 1500. 1400 TL alan bir emekli 1500. Yani 1500'e kadar olan maaşların hepsi 1500'de toplandı. Artık emeklilerin asgari tutarı 1500 TL oldu. Tabii ki gönlümüzden geçen en az asgari ücret tutarına getirilmesi. Yani emeklilerin ayrı bir asgari ücret tutarının olmaması. İşin Türkçesi bu. İşte bunu hızla işledik. Ve geçen sene bu durum dedim masaya yatırılmıştı. Maaşların yukarı çekilmesi, bir tavan belirlenmesi. Burada iyi bir niyet var. Yukarıya çıkarmak için bir gayret var. İşte bu gayreti taçlandıracağız. İşte bu gayreti güçlendireceğiz. Emekliye ikinci güzel haberin taçlanmasını sağlayacağız. Daha güçlü bir şekilde yarınlara koşmak için bu adımların netleşmesini sağlayacağız. Emekliye ikinci güzel haber Mayıs'taki ikinci intibakta gizli. Evet, emeklilerimiz ikinci bu güzel haberle yepyeni bir döneme yelken açacak. Emeklilerimiz bu güzel haberle güzel bir döneme yelken açacak. Emeklilerimizin bu haberle tabii ki mutlu olacağına kaniyiz. Evet değerli izleyenler, emekliler Mayıs'ta, evet Mayıs'ta ikinci intibak zammını alıyorsunuz. Tekrar ediyorum. Mayıs'ta ikinci intibak zammınızı alıyorsunuz. İlk zammınızı aldınız. Maaşlarınız artık 1500 TL'ye ulaştı. Tabii ki bundan sonra yüksek olan maaşlara geldi. 1600 TL, 1700 TL, 1800 TL, 1900 TL, 2000 TL, 2100 TL, 2200 TL, 2300 TL, 2400 TL, 2500 TL, 2600 TL, 2700 TL, 2800 ve 2900 TL. Bu banttaki maaşlarda nasıl bir intibak geliyor bir bakın. 1600 TL alan bir emeklimiz eğer formülde intibakta bir asgari ücrette anlaşma olursa ihya olacak. 724 TL alacak.
Asgari ücrette bir onay olursa, eğer asgari ücrette anlaşılmazsa 2000 bandı esas alınacak ve 400 TL alacak. 1700 TL alan bir emekli. İki görüşten birisi, asgari ücrette anlaşma olursa 624 TL alacak. Evet, 624 TL. Ama anlaşma olmazsa 300 TL net ücret alacak. Onlar da 2000 TL'ye çıkacak. 1800 TL alan bir emekli, lütfen iyi dinlesin beni. Eğer asgari ücret tutarına intibaklaştırma kabul edilirse 524 TL alacak. Ama ne var ki 2000 bandı özellikle bu belirtirse 200 TL alacak. Evet değerli izleyenler, 2000 TL'ye kadar olan kısımlar kabul edilirse diyorum. 1900 TL alan bir emekli eğer asgari ücret kabul edilirse 424 TL alacak. Ama asgari ücret bandı kabul edilmezse, 2000 bandı kabul edilirse 1900 TL alan bir emekli 100 TL alacak. 2000 bandı sayılacak. Şimdi şuna gelelim. 2000 ila 3000 TL arasındaki emeklilerimize de 2400-2500 bandına kadar yeniden bir asgari ücret tarifesi uygulanacak. Yani 2000'in üstündekilere asgari ücreti eşitleme tarifesi uygulanacak. 2000 TL alan bir emekli de 324 TL'lik bir intibaka şahit olacağız. 2100 TL alan bir emekli de 224 TL'lik bir intibaka şahit olacağız. 2300 TL alan bir emekli de cüzi bir ücret 24 TL'lik bir intibaka şahit olacağız. 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900 TL'lik maaşlara da 100 ila 200 TL arasında bir intibak veriliyor. Adı da orantılı intibak olacak onlara. Küsmece, darılmaca olmasın diye. Evet değerli izleyenler, işin biraz daha esprili tarafına yaklaşsam da işin özü bu. Yani küsme müsme olayı tabii ki devlet böyle bakmaz. Ben bir nevi onların da seçim için gönüllerini alacağını düşünüyoruz. Ve 3000 TL'ye kadar olan ve emeklilerimizin %70'ini 75'ine kadar tekabül eden bu kesimin gerçekten önemli bir kesiminin gönlü alınmış olacak. Evet değerli izleyenler, yepyeni bir dönemin ayak sesi bunlar. Bunlar emekli için intibak sesi bunlar. Geçim zorluğuyla, geçim maratonuyla, ekonomiyle yorulan, didinen, canı yanan, çocuklarına yetişmeye çalışan, sağlığına yetişmeye çalışan, hayatın kendisiyle mücadele eden, sürpriz masraflar çıkıp gerçekten büyük destan yazan emekli.
Yalnız değilsin. Bu kanalda her zaman sesin olmaya devam edeceğim. Yeter ki emekli kardeşlerinle bu kanalımızın sesini ve yüreğimizin sesini aktaran bu sesi lütfen bütün yüreğinizle dinleyin. Bütün yüreğinizle bağrına basın. Bütün yüreğinizle emekli kardeşlerinize yayın. Çünkü sesinizi en güçlü duyuran kanaldasınız. Evet, en güçlü duyuran kanaldasınız. Sizin için bir adım geri adım atmamış ve daha ne katabilirimin derdinde olan kanaldasınız. Ve her zaman da hakkınızı alacaksınız. Ne demiştim? 1500 TL'ye kadar olan maaşlarda 350, 250, 300, 400, 100 bu böyle zamlar olacak demiştim. Tabii ki bu bandı yukarı çıkarmak istediler ama Mayıs'ta bir emeklilik reformu var. Onun tabii ki apayrı bir emekli provası olacak. İntibak provası olacak. Gerçekten güzel bir prova bekliyoruz. Ve prova gerçekten 1500 TL üstündeki 3000 TL arasındaki emeklileri ilgilendiren bir prova olacak. Yani intibak adımı olacak değerli izleyenler. Şunu unutmayalım. Her gelişme, her çalışma, emekliye katkı sunulan her adım memleketimize geri dönüşü KDV yoluyla güçlü bir şekilde olacak. Önemli bir şekilde çaba sarf edilecek. Önemli bir şekilde katkı sunulacak. Devletimiz ve milletimiz bayram edecek. Gerçekten hareket, gerçekten bereket getirecek. İşte değerli izleyenler, emeklimize ikinci güzel haber, Mayıs'taki ikinci intibak zammı artık geldi diyebiliriz. Birinci intibak zammı hepinize gerçekten iyi geldi. Birinci intibak zammı emeklimize moral verdi. İşte özgüven geldi. Zammın olduğunu gördüler. İşte ikinci intibak zammı için emeklimize gerçekten güzel bir fırsat geldi. Emeklimizi mutlu etmek, emeklimizin daha yukarılara, daha iyi şartlarda bir ücretli seviyesine ulaşımı için adımlar atıldı. İşte güzel haber bu. İşte adım bu. İşte iyilikler bunlar değerli izleyenler. Evet değerli izleyenler, emeklimiz çok güçlü yarınlara. Emeklimiz Mayıs'taki emeklilik reformuna, emeklimiz Mayıs'taki emeklilik reformunda çok önemli bir adıma yol açtı ve gerçekten muazzam bir adım oldu ve bütün sevinciyle emekli bu habere koşuyor. Emekli burada coşuyor çünkü ikinci intibaka artık inanıyor. Çünkü birinci intibak yeri geldi. Birinci intibak en düşük maaşları 1500 TL'ye çekmek. Ama şimdi 1500 üstü bandındaki maaşlarda 2000'li kulvarlara geçmek istiyor. Onların da gönlü alınacak. Biri güldürürken, biri gülümsetilirken biri ağlatılmayacak. Onların da gönlü alınacak. Onlar da memnun edilecek. İşte emekliyi kazanan iktidar alır, boşuna demedik. İşte emekliyi kazanan iktidar alır.
Evet değerli izleyenler, kanalıma lütfen abone olunuz. Ya kanalıma beğeni atıp yorum yapmayı unutmayın. Emekli kardeşlerinizle paylaşmayı unutmayın. Sesiniz çok gür çıkmaya başladı. Çünkü güçlü bir kanaldasınız. Lütfen değerli izleyenler kanalımın yayınını paylaşın.